Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün internetten şarjlı vidalama sipariş etmeye karar verdim. Bununla da ilgili siparişten önce bazı kriterlerim var. Nedir bu kriterler? Ee, öncelikle ürünün çift akülü ve lityum olmasını istiyorum. Ee, ve darbeli olması özelliği benim için önemli ve bir de aletin kendisine ait bir taşıma çantası olmasını istiyorum. Bakalım ne tip ürünler var alabileceğimiz. Şimdi arama kısmına şarjlı darbeli matkap diye yazıyorum. Burada fiyat performans ürünü yakalamayı hedefliyorum. Şurada akıllı sıralama var. En başa gördüğünüz gibi Graizer markasının ürününü koydu. Ben burada yorum sayısına bakacağım. En fazla alanlar yorum yazdığı için buna bakacağım öncelikle. yedi yüz elli liraya e, bu görmüş olduğunuz li-ion M X yirmi dört diye bir model var. Bu biraz yüksek geldi bana. Yani bilindik bir marka olmadığı için yüksek geldi. Şöyle bir ürün var. Graizer elli sekiz volt beş amperlik çift, e, metal şanzımanlı akülü demiş. Böyle bir ürün ve çantası var gördüğünüz gibi. Ve de içlerinde de uç seti var. Böyle bir ürün var ve burada bakacağım şey nedir benim? E, puanı yüz kırk bir kişi almış. Aynı ürünü burada yüz yirmi sekiz kişi almış. Burada doksan dört kişi almış. Yine aynı ürünün, az önceki ürünün kırmızı rengi, sarı rengi ve beyaz rengi ve de mavi rengi var. Şimdi bu ürünü açalım. En fazla satan ürünü. Fiyat performans dediğim gibi yakalamak istiyorum. Bu N on bir sitesinde olan ürün. Şurada yorum kısmı var. Bakın şurada. Bakalım alanlar neler söylemiş. Ürün ev işleri için ideal, düzenli kullanılacak olan işçiler için uygun olacağını düşünmüyorum demiş alan kişi. İki tane dolap sökmüş, takmış. Ucu aşındı demiş. Yani zaten uç seti çok aman aman kaliteli bir şey beklemiyorum. Önemli olan benim için ürün. Alan kişi beş yıldız vermiş. Ürün güzel demiş. Yine bir sonraki kişi de beş yıldız vermiş. Bakıyorum genellikle hızlı teslimat, harika ürün, on numara beş yıldız demiş. Ufak tefek ev işleri için ideal demiş. Zorlamaya gelmez demiş. Ama genel olarak baktığımız gibi beş yıldız üzerinden dört buçuk yıldız almış bir ürün. elli sekiz volt beş amper olması çok önemli. Güçlü bir e, aküsü var. Ve onluk mandarine kadar destekliyor. Yani o mandarini onluk uca kadar destekliyor. Hani sadece N on bire bakmayalım. Yine ilk sayfada gördüğünüz gibi yine Graizer markasının ürünü burada beş yüz on sekiz lira şu anki fiyatı. Sarı olan rengin. bin seksen dört kişi satın almış.
Bakalım şimdi buradaki yorumlara. bin seksen dört değerlendirmesi var. Ya bu alan kişinin aküsünün çalışmamasıyla alakalı bu puanı kırmış. Olabilir. Yani zaman zaman böyle şeyler çıkabilir. Babasına doğum günü hediyesi almış. Çok beğenmiş. Kullanışlı, beğendim. beş yıldız, beş yıldız, beş yıldız. Gördüğünüz gibi içlerinden çıkan uçları beğenmemiş birisi. Tek problem Aras Kargo demiş. Kullanışlı demiş. Bataryası bozuk geldi demiş bir tanesi. Bunlar iade edilebilir tabii. Yani bunlar sor-, çözülebilir sorunlar. Şu an, e, Trendyol sayfasında, e, mavi olan renginde beş yüz on altı lira. Diğeri beş yüz doksan dokuz lira. Bu rengine kampanya yapmışlar. Trendyol sayfasından, e, yüz lira üzeri de kargo bedava aynı zamanda. Bu ürünü, e, sipariş edeceğim. Garantiye de peşin fiyatına altı taksit varmış arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çantası var, uçları var. Böyle bir ürün. Şimdi bunu sipariş edeceğim. Bakalım gelsin. Testini de sizler için gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, ürünümü sipariş ettim. Kargoyla elime bu şekilde teslim ettiler. Kendisine ait bir kutusu var, plastik. Şöyle boyutunu göstereyim size ne kadar. otuz, otuz santime yirmi beş santimlik bir kutu. Genişliği de dokuz santim kadar. Gayet kibar. Ağırlığı da iki nokta dört kilogrammış toplamda. Açalım ürünümüzü. Neler var içinde? Şöyle bir tane kullanma kitapçığı var. Kılavuzu. İçerisinden bir tane askı aparatı çıktı. Bunu takmamışlar üzerine. Şöyle bir askı aparatı. İki tane de vida göndermişler. Şöyle çıkartalım içinden. Bunu nasıl takıyoruz? Evet. Bu çıkan parçayı bu şekilde yana takıyorsunuz arkadaşlar. İhtiyacınıza göre isterseniz takmaya da bilirsiniz. İşte aletleri koyduğunuz yerde işte şöyle bir çivi falan varsa şu şekilde Ya da daha uygun tabii yer vardır da ben sadece göstermek amaçlı şöyle göstereyim size. Şimdi bu parçayı yanına taktık. Sonra iki, içinden iki tane pili çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir tanesi, diğer ikisi de aynı. Herhangi bir fark yok aralarında. elli sekiz volt beş amper li-ion akü diyor. Şu şekilde kızaklı sistemi var. Düğmesine basalım. O şekilde sürelim. Yerine oturdu. Bakalım. Evet, dolu pil göndermişler. Muhtemelen diğeri de doludur. Çantada fazladan bir yer yok ekstra bir şeyler koymak için. İçinden çıkan malzemeler için sadece yerleri var. Tabi aralara kendiniz dübel vesaire koyabilirsiniz ya da vida koyabilirsiniz ayrıca. Şimdi ürün içinden neler çıkıyor? Ondan bir başlayalım. Ürünü incelemeden önce. İçerisinde arkadaşlar şöyle gösterecek olursak beş numaradan başlayan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç numaradan oluşan toplam e, dokuz parça bir lokma seti var içinde. Bu krom kaplama. Yani içinde malzeme olarak en kalitesiz olabilecek olanlar bu lokmalar. Çünkü pahalı malum lokma setleri. İşinizi görür yine amatör kullanıcı için işe yarayacaktır. Burada da tornavida uçları var. Ama yıldız tornavida uçları. Bunlar da vidanızın boyuna göre işinize yarayacak olanı buradan kullanırsınız. Bir tane T yirmi beş var. Bakın bu önemli. T yirmi beş tipi yıldız uç var içinde. Düz var. Büyük düz var. Bu da kendisi yine dönüştürücü. Aynı zamanda tabi bunu lokma olarak da kullanabilirsiniz. Burada üç tane ahşap uç var gönderdikleri. üç tane de metal uç var. Yine bunlar çok kaliteli değil ama amatör kullanıcılar için işe yarayacaktır. En azından göndermişler. Bir tane de teleskopik uzatma var. Onu da yine nasıl kullandığımızı az sonra göstereceğim. Bir tane şarj için adaptör göndermişler. Şarjı da şöyle göstereyim. Ekstradan bir şarj istasyonuna gerek yok. Direkt üzerine şu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kullanıyorsunuz. Ekstradan bir Şarj istasyonu kullanmıyorsunuz. Şimdi ürünü biraz yakından inceleyelim. Graizer model F yüz otuz altı Pro Plus. Yani Pro ve Plus ibaresi burada çok gerçeği ifade etmiyor. Profesyonel anlamına gelen ve profesyonel de üstü Plus anlamına gelen ifadeler burada yer almış. Ama çok bunlara elektronik ürünlerde aldanmamak lazım. Her ürünün üzerinde bu tarz ifadeleri sıklıkla, e, görüyorsunuzdur muhakkak. Bir de kalite hissiyatı oluşturması için, e, Germany Tools diye yazmışlar. Germany diye yazmışlar. Yani Alman aracı olduğunu ifade etmişler. Tasarım olarak illaki onlara ait olabilir ama ürünün üretiminin de en alt kısımda Made in P R C yazıyor. Gördüğünüz gibi Çin malı olduğu da ifade edilmiş. Burada ürünün elli sekiz volt ve beş amper olduğunu da yazmışlar. Ürünün seri numarası var. Ee, burada bizim dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi, bana sorarsanız ürünün üretim yılı. Üretim yılı iki bin yirmi üç. Hatta bakın şu sol altta gösterecek olursak ayıyla beraber de yazmışlar. on beş sıfır üç iki bin yirmi üç. Bu önemli. Niye önemli? Ee, bir bataryanın yani pilin ömrü kitapçığında yazdığı üzere yedi yıl maksimum olduğu ifade ediliyor. Zaten bir şarjlı vidalamanın, e, para eden en önemli, e, parçası da pili oluyor arkadaşlar. Yani ürün size geldiğinde sıfır kutulu olabilir ama kutunun içinden çıkan ürün rafta üç yıl dört yıl beklemişse, e, bu, e, kullanıcı için büyük bir dezavantaj. Yani bir yıl belki kullandığınızda ürünün aküsü artık şarj tutmaz olacaktır. O yüzden ürün size geldiğinde, bana şu an geldiğinde tam iki aylık bir ürün olarak geldi. Mayıs iki bin yirmi üçteyiz. Bu da Mart on beş. Yani bu benim için bir avantaj. Siz sizi elinize ulaşan ürünün, e, üretim tarihine mutlaka bakın. Eğer üç yıllık, üç yıllık bir ürün göndermişlerse size bunu iade edebilirsiniz. Şimdi ürünün pilini ne şekilde takıyoruz? Şu şekilde bir düğmesi var. Buna bastırıyoruz. Şöyle sürgülü vaziyette ittiriyoruz. Tık diye yerine oturuyor. Şimdi üzerindeki tuşlardan biraz bahsedelim. Neler var? Bu otomatik mandalin oluyor. Yani bu sonradan takılan bir şey değil. Üzerinde. Mesela bir tane örnek uç takalım. Şöyle tuttuğunuzda böyle yaptığınızda genişler. Şuradan sağ sol ayarı var. Bastığınızda diğer taraftan, tuttuğunuzda ucu bu şekilde ucu sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu otomatik mandalin bu şekilde çalışıyor. Şimdi burada tork ayarı var. Tork ayarı yirmi beşe kadar gidiyor. Birden başlayıp yirmi beşe kadar giden bir tork ayarı var. Bu birinci halka, birinci boğumda olan kısım. Bir de burada ikinci boğum var. Bu ikinci boğumda ne ayarlarımız var? Birincisi gördüğünüz gibi vidalama. İkincisi, e, matkap ucu takıp delik açma. Üçüncüsü de darbeli modu oluyor. Yani duvar delmek için kullandığımız mod. Burada şu şekilde tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi Gayet seri, hızlı bir şekilde dönerken üstte bir ve iki hız ayarımız var. İnce işlerde yaparken bakın şu an daha yavaş dönüyor. Şu an daha hızlı dönüyor. Ürünün ortasında sağ sol için dönüş yönü butonumuz vardı bu. Ürünü kullanmadığınız zamanlarda ortasında bırakın arkadaşlar. Ortasında şöyle bıraktığınızda bakın eşit mesafede tetik kilitlenmiş oluyor. Böyle bırakırsanız en azından çocuklar eline geçerse, e, en azından bir kazaya sebebiyet vermemiş olurlar. Emniyeti kapalı olmuş olur. Yine kullanmadığınız vakitlerde pillerinizi dolu vakit, dolu şekilde bırakın. E, bu şekilde pilleriniz daha uzun gidecektir. Boş vaziyette bırakmayın. Şarj edip o şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi ucuna uç takacağız mesela. Ne iş yapacağız? Hemen vidalama yapalım beraber. Vidalama yapacağız. Doğru ucu nasıl seçeceğiz? Elimizde üç dört tane gördüğünüz gibi yıldız uç var. Bunlar kalınlıkları fark ediyor. En küçük ucumuz, bakın buna uyumlu. Vidalama yapmadan önce hangi ucu, ucun sizin için uygun olduğuna bakın. Bu mesela çok büyük, gördüğünüz gibi geniş. Ucundan belki biraz tutabilir ama vidayı ya da ucu bozabilirsiniz. O yüzden doğru yıldız ucu seçmeniz lazım. Bu tam oluyor gördüğünüz gibi. Bunu takalım şimdi. Nasıl takıyoruz? Şu şekilde tutuyorsunuz mandalin. Bu otomatik mandalin. Şu şekilde tuttuğunuzda bakın genişliyor. Bu görmüş olduğunuz boğum kısım içeride kalacak. Basıyorum tetiğe şimdi. Bunu da tutuyorum. Evet, iyice sıktım. Bakın. Bunu yanlış taktığınızda zaten sekiz çizerek araya sıkışırsa mandalini şu aralara kaçarsa e, ucu böyle çevirdiğinizde sekiz çizer. Oradan anlayabilirsiniz. Bir tane vida atacağız arkadaşlar. Eldivenlerimi giydim. Yaptığınız işte vidalarda veya malzemede çapak olabilir. O yüzden çalışırken iş eldiveni giymenizi tavsiye ederim. Şöyle tutacağım vidamı. Nereye atalım diyelim mesela. Şöyle işaretleyelim. Şuraya bir tane, buraya bir tane atalım. Şuraya ortasına denk getirelim. Şöyle tuttuğumuzda evet, gayet güzel. Geri çıkartalım. Nasıl çıkartıyoruz? Yine sağ sol ayarımız var. Sol taraftan basıyorum düğmeye.
Gayet iyi. Bir tane de buraya atalım. Denk getirelim. Yine tetikle ayarlayabiliyoruz bakın süratini. Özellikle plastik kırılabilir tarzı malzemeler, e, çok fazla hızlı döndürdüğünüzde malzemeyi kırarsınız. O yüzden tetiğe kontrollü ve yavaş şekilde basmanız lazım. Evet. Bu şekilde atıyoruz. Bunu da çıkartalım. Çıkartmış olduk. Bu uçların içerisinde ilk üç tanesi, yani şu uçları sivri olanlar, yakından göstereyim. Ucu sivri olanlar ahşap için, diğerleri de metal için. Yerleştirelim şöyle, tutalım. Mandalının uç kısmından tutalım. Bunu çeviriyoruz, sağdan bastırıyoruz sıkması için. Şöyle tetiğe de yine yavaş basın. Eliniz zarar görmesin. Şimdi bunu test edelim. Nasıl yapalım? Bunu delmemiz lazım. Şöyle bastırayım buradan. Göstereyim size. Gayet güzel. Rahat deldi. Yani güçle ilgili bir sıkıntı yaşamadım. Yine hızlı deleyim bir tane. Yine delebildim. Evet. Sıra geldi şimdi arkadaşlar en zor testimize. Birçok şarjlı matkabın e, yapamadığı şey genelde betona e, delik açmak oluyor. Bunu açamıyorlar, güçleri yetmiyor. Bunda kırıcı delici e, olduğu da belirtilmiş. Ama ne kadar yapabiliyor? Gerçekte yapıyor mu yapmıyor mu? Onu da şimdi test etmiş olacağız. Ambalaj içerisinden beton kırıcı uç çıkmıyor. Ben kendi ucumu şu anda alet çantasından aldım. Bunu takacağım. Altılık uç. E şimdi altılık ucu takıyorum buraya. Şöyle tutuyorum. Eldivenlerimi de giydim. Çeviriyorum. Evet. Burada da darbeli modunu aldım. Şimdi burası Ytong. Ytong olduğu için zaten bunu çok kolay delecektir. Burası da normal beton. Gördüğünüz gibi delebiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu bir öncesinde delmiştim. Ytong'a zaten delmeme gerek yok. Normal betonu delen Ytong'u hayli hayli zaten götürür. Bu testte de başarıyla geçti diyebilirim.
Ha, şunu söyleyeyim, yani darbe özelliğinde çok fazla darbe titreşimi hissediyor musunuz? Kesinlikle hissetmiyorsunuz. Yani hafif bir etkisi var. Normal elektrikli kullandığınız bir makita gibi tabii ki olamaz zaten. Ama e, bir ev kullanıcısı için önemli olan nedir? Duvara bir tablo asabilmek, ne bileyim bir e, askı asabilmek. Bununla alakalı da bir sekizlik onluk dübel atabiliyorsa bir şarjlı e, matkap sizin için e, tadından yenmez olur diyebilirim. Hele ki fiyat ve performans olarak bakacak olursak e, bu gayet işlevsel, tercih edilebilir bir ürün. Arkadaşlar yeniden merhaba. Hafta sonu ürünü köye getirdim. Köyde bir tane gardırop montajı ve bir tane masa montajı yaptım. E, mobilya montajında test etmiş oldum. dört kapaklı bir gardırobun montajını ve bir tane de masanın montajını tek pille gerçekleştirdim. Bir tane pil ortalama kırk beş dakika ile bir saat arasında doluyor. E, o şekilde hesap edebilirsiniz. dört kapaklı bir gardırop için yeterli oluyor. E, güç olarak gayet tatminkardı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. E, uçlarla alakalı zaten e, yorumlarda görmüşsünüzdür. beş üzerinden dört buçuk dört nokta yedi yıldız almış bir ürün. Genelde kırılan puanlar da uçların kalitesiz olmasıyla alakalıydı. Ben de şöyle ucumu yakından gösterecek olursam size. Bakın uçlar deforme oldu. Bu vida sıkma için kullandığım uçlardan bir tanesi sadece. Zaten bu tarz bir üründe ben beklenti olarak, yani bunu beş yüz on altı T L'ye aldım. yirmi iki yirmi üç dolar bir para yapıyor. yirmi iki yirmi üç dolara iki tane üzerinde e, pili ve yirmi yedi parçalık bir setten bahsediyoruz. Ayrıca çantasıyla beraber sayınca yirmi sekiz parça yapıyor. Ki ben böyle bir beklenti içinde zaten değildim. Önemli olan benim için ürün. E, çok kullanılan uçlar nedir? Yıldız uçtur. E, ve düz tornavida ucu olabilir. Birkaç tane de çok sık kullandığınız matkap ucu olabilir. İşte altılık, sekizlik, onluk vesaire. Bu tarz uçların kalitelerini kendiniz temin edebilirsiniz. Onu size tavsiye olarak iletebilirim ama ürün kesinlikle parasının hakkını veren bir ürün olduğunu e, söyleyebilirim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.